İşbirliğimizin hem ikili düzeyde hem çok taraflı planda derinleştirilmesi için tam bir mutabakat içerisindeyiz. Ticaret, savunma sanayi, enerji, ulaştırma, ağırlıklı olarak tarım, hayvancılık alanında Kazakistan'la işbirliğimizi bundan sonraki süreçte daha da artıracağız. Eğitim, güvenlik ve kültür alanlarındaki münasebetlerimizi daha da geliştirmek istiyoruz. Sizlerin de huzurunda az önce işbirliğimizin altyapısını tahkim eden anlaşmalara imza atıldı. Mayıs ayında on dört anlaşmaya imza atılmıştı. Şimdi de burada artı altı anlaşma, toplamda yirmi anlaşmayı böylece imzalamış olduk. İmzalanan anlaşmaların ülkelerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ticaret hacmimiz için belirlediğimiz ilk hedef olan beş milyar dolar seviyesini geçen sene aşmıştık. Orta vade için tespit ettiğimiz on milyar dolarlık hedefimize de emin adımlarla ilerliyoruz. Kazakistan'daki en büyük yatırımcılar arasında bulunan Türk firmalarının yatırımlarının tutarı dört milyar doları geride bıraktı. Orta koridorun geliştirilmesi başta olmak üzere ulaştırma ve enerji alanlarında bağlantılarımızın kuvvetlendirilmesi için çalışmaya devam edeceğiz. Kardeş Azerbaycan'ı da dahil ederek yakın geçmişte tesis ettiğimiz üçlü mekanizmayı etkin şekilde kullanmak ve somut neticeler almak istiyoruz. Görüşmelerimizde ayrıca bölgesel ve küresel gelişmelerin Türk dünyasının iki önemli üyesi Türkiye ve Kazakistan'ın dayanışmasını zaruri kıldığı tespitinde bulunduk. Dolayısıyla gerek Orta Asya'da gerekse küresel çapta çok taraflı platformlarda müşterek gayretlerimizi sürdüreceğiz. bin dokuz yüz doksanların başından itibaren Kazakistan'la çok emek verdiğimiz sürecin geçtiğimiz yıl Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla taçlanmasından memnuniyet duyuyorum. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda attığımız bu adımla birlikte süreci devam ettiriyoruz ve inşallah yakında Semerkant'ta yapacağımız ikinci toplantıyla bunu daha da tırmandıracağız.
Ve önümüzdeki ay Özbekin, Özbekistan'daki bu teşkilatımızın müteakip zirvesi aramızdaki dayanışmayı çok daha güçlendirecektir. Türk dünyasının entegrasyonuna yönelik ilave adımlar atacağız. Astana'daki temaslarıma yarın Kazakistan'ın bir uluslararası diplomasi başarısı olarak gördüğümüz Asya'da istikrar ve güven artırıcı önlemler konferansı altıncı zirvesine katılarak devam edeceğim. Bu yapının kurumsallaşarak dönüşümü özellikle gerek Kazakistan gerekse Türk devletleri için önemli bir adım olmuş olacak. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik dolayısıyla özellikle de birinci derece devlet dostluk nişanını burada tekrar etmekten geri duramayacağım. Bundan dolayı başta Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev olmak üzere tüm Kazak kardeşlerime teşekkür ediyorum ve ben de bu nişanı milletim adına övünçle kabul ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.